Merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Ee, Bugün size ne yapacağız? Yani ne yapacağız? Çok saçma bir şey olacağını düşüneceksiniz ama bazı arkadaşlarımız e, Counter Strike'ı çok seviyorlar. Oynamak çok istiyorlar. Tutturuyorlar oynamak istiyorum, oynamak istiyorum diye. Ama bulamıyorlar maalesef internetten oynamasını. Ee, ben de bulamamıştım. Aradım aradım bir şekilde buldum. Ve size bunu söylemek için e, bir video çekmeye karar verdim. Ee, evet. İnternete Critical Strike Portable yazıyoruz arkadaşlar. Böyle böyle yazarsınız. Şimdi istediğiniz şurayı seçin. üç D oyunları. Ben ben benim e, küçücük oynadığım site, yani benim küçükken oynadığım site. Bayağı küçükken oynuyordum. Şimdi evet, buraya tıkladığımız an e, beta derseniz yine o multiplayer olur ama yine de ben bana ben sevmiyorum betayı. Oyunu başlat derim. Evet, bekliyoruz. Ben de Unity ve Player olmadığı için yani var ama crash veriyor. Neyse lan bir dakika, Minecraft'ı açtım. Her neyse işte. Ee, böyle giriyorsunuz. Videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz yapmak için. Ee, çok kısa işte. Hemen bu yazıyı yazıp da bulabilirsiniz. Ee, bu çok kolay. Yani yapabilmeniz için çok kolay. Yani beni beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.